Merhaba arkadaşlar, sizle bugün kuzenimle ne çekiyoruz? Jurassic World çekiyoruz.
Ben 2 saattir bundan.
Çok güzel bir oyun. Az önceki videoda savaşmıştım.
Ben buldum.
Ama en kötü olan da bu. Çünkü şey oldu.
Yeni dinozor. Yok, güçlenmiş.
Oo, bunu güçlendirelim güç. Arkadaşlar şarkı sesi de kuzenimden geliyor. Çok en sevdiğim şarkı bu benim.
Manzara var. Güzel şarkı.
Güzel bir şarkı. Arkadaşlar şimdi bakın. Yeni bir dinozor. Dikkat diyor, ne oldu? Arkadaşlar acaba şunlar kaç liradır? O bunu al al al. Bunu alalım. Bakın arkadaşlar ne çıkıyor. Çok iyi. Hemen XP. Hemen Evolve. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar kayıttayız değil mi? Evet, kayıttayız.
Kayıttayız değil mi lan? Unutma da kayıtı.
Abi mükemmel güçlenmiş şu an.
Şöyle bir tane de savaşmak olsa savaştıracağım da.
6 seviyede savaşabiliyorum. Sen? Sana diyor, sen 5'te savaşacaksın. Nasıl kalmış sen 4.
Ben 5'im ben
Ben 4'üm. 5 olmam gerek arkadaşlar. O yüzden görev yapacağım. Ok diyorum. Ok diyorum, olmuyor. Şurada go diyorum. Yes diyorum. O savaşacak mı yoksa? Ya ay senin.
Başka bir yere.
Bu ne ya? Facebook'a girdi. Yok artık. Arkadaşlar bakın. Facebook'a giriyor.
Oha! Burada yanardağ var.
Evet, yanardağ var orada.
Ben görmedim.
Tatil yeri var. Yıllık tatil yeri.
Ben gördüm orayı işte, var.
Bilsin.
Gemiler var.
Arkadaşlar
Oha! Kankam living var hani.
biliyorum. Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz oyunlar varsa çekebiliriz.
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın.
Sen de yorumları açık tut kardeşim aslında. Hiçbir yorumu açık tutmazsın.
Bakıyorum ben Geliyor.
Bakın arkadaşlar, şurada şöyle gemiler de var. Yanardağ da var. Bakın şuradan ne olacak? Arena olacak.
Güçlendi.
50. seviyede oluyor arkadaşlar. Burada bir de yanardağ var. Bakın. Yanardağ. Acaba şimdi diyorum ki görevi nasıl yapacağız? Yok ya, gel.
Adam bak daha demin şununla geldi bak.
Olsun.
Evet, şöyle ağaçlar da dursun.
Ben buna full doldurdum.
Yükseltiyorum ben bunu. Oo, 10 para geldi.
Para değil, 10 para harcamış.
Arkadaşlar bir şey oldu.
10 para harcadım kanka bunlarla. Arkadaşlar şarkı bittiği için özür dilerim.
Reklam girdi herhalde.
Arkadaşlar şöyle bir görev yapmam lazım benim. Hemen
Oynarım. Rüyamda.
nerede şu? Ya şurada ne var ne var? Go to'ya basıyorum. Evet.
6 olmak üzere.
6. Ben daha 5 olacağım. Acaba videonun kaçıncı dakikasındayız ya?
Baksana şuradan.
Yok ki. Arkadaşlar sevdiğiniz oyunlar var söyleyin. Yorumlara yazın.
Oynarız.
Oynar.
Oynarız.
Sıkıntı yok. Bak.
Mesela şey çekebiliriz. Minecraft çekiyorduk zaten arada ama bozuldu arkadaş, olamadık. O yüzden biz de bıraktık.
Bir türlü gelmedi.
Ama başka oyunlar söyleyebilirsiniz mesela.
Geldi.
Raft oynayamayız. Raft.
Bilmiyorum ya. Söyleyin oynarız.
Raft Survival oynayabiliriz. Çok güzel bir oyun.
Ya ben sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Arkadaşlar şunların arenasını izlemek istiyorum da izlenmiyor.
Arkadaş olana biliyor musun?
Bakın 6. 5. diyor. Hiç fik yok ha. Benim 5. level olmam lazım.
Bir yol yapıyorum ben.
He, buraya bir şey yap diyor. Yol mu? Ha, buraya yol yap diyor bana da kanka. Arkadaşlar bakın görevi tamamlıyorum. Ay. Hadi.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz, evet.
Hayır. Biraz daha.
Bağırırım. Bağırayım mı? Bağırayım.
Arkadaşlar birazdan video bitecek. Hemen yolu yapalım, bitecek.
3 dakika sonra bitirelim.
Arkadaşlar acaba görev tamamlan. 11 mi? Kanka bu görevde ne yapalım? Ne yapmamı istiyor?
Ne? Ne bileyim, şunu yükselt.
Acaba tüm karakterleri diyor.
Benim dinozor çıldırıyor.
Arkadaşlar bakın yeni Oo, iki tane bayağı var uçan dinozorum.
Ne oldu?
Bakın bir tane şuna bir girelim.
Üf. Baksanıza. Hem bu var. Hem de şey var. Hem bu hem de şu. Bakın iki tane var.
Ya 6 seviye olayım hadi ya.
Hadi 5 seviye olayım ya. Ne yapıyorum şimdi bunda arkadaş ya. Hemen 11 or. Or ne demek?
Tamam bak. Bak. Coins diyor ya dinozorlardan. Dinozorlardan 1000 coins var görevim var benim.
Alıyorum ben.
9 oldu.
Yapacağım ben bunu.
Hadi.
Tamam. Bakın buldum.
Hoppala. Tamam lan artık yeter. Ya 999 kaldı.
Hı.
Ben şimdi para veriyor. Görev tamamlandı benim.
6 seviye bir kadar kaldı.
Oo, bir tane bu var.
Ora ne?
Ama arena.
Ora nerede?
Bak şu geri orada.
Buldum buldum.
Ben şuralara gideceğim.
Hayır. 30 levelde.
30 level olduğumuzda oluyor arkadaşlar. Yok artık.
Yani oradan oralarda bir yerlerde. Bizim yer. Ha, döndüm ben.
Acaba şimdi ben seviye atlamak istiyorum.
Ama atlanmıyor.
Evet. No.
Ana bu da yapma görevim varmış. Hayır.
Ya.
XP veriyor mu?
Bu ne diyor ya?
6 seviye oldum. Oo bu ne? Ha güzel.
Ora bas diyor. Ne yapayım? Bas.
Oy! Kanka.
Ne oldu?
Bak adamla bize.
Oo.
Sonra sen beni bekle.
Ha keşke şöyle bir şeylerim olsa ya. Marketten bir şey alacağım.
Kankam. Odama gel. Yenge. Aldım.
Arkadaşlar bakın.
Güzel olmuş.
Ben şey istiyorum. Seviye geçmek.
Seviye atla, görev yap.
Sen şu görevi nasıl yaptın bu görevi?
Şuna bas. Bak. Senin dinozorların. Ya dinozorlardan şey alamaz. Beni atıyor ya. Müzik güzel mi arkadaşlar? Spotify'da ekleyebilirsin.
Ben
Spotify'dan dinliyorum.
alacağım. Şundan ya bir görev yaptırmıyor ya şurada. Çok şey mi istiyorum? Görev yapacağım.
Ana bunlar, bu da mı açık değil sende?
Ana oğlum senin işin biraz kötüymüş be.
Benim iş çok kötü. Arkadaşlar bakın ya. Acaba şu para diyor. Para. At. İngilizce at neydi ya? İngilizce at neydi İngilizce'de? Hatırlamıyorum. Hadi gel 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 gel. Yanıyor fabrika, yanıyor.
Yanıyoruz. Aktivite.
Hop vs. Bir.
Bir tane kafasına bir tane koyayım.
Direkt 3 canı kaldı. Ne yapacağım?
Şu açık kalsın da.
Hadi var ya sen bana öldür tek kaldı. Alırsın ben sana.
Ya abi ben ne yapayım bu oyunda?
Arkadaş.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Oy.
Tövbe, beynim şişti.
Son saniyede berbat.
Keseriz orayı, keseriz.
Oy 4 vurdu.
Hadi gözüne bak. Bakayım bir gözüne.